Merhaba arkadaşlar, izleyeceğinize pişman olmayacağınız efsane bir videoyla karşınızdayım. Mobile Legends oyunu ile ilgili en güncel bilgileri sizlere vereceğim. Bu videoda yok yok, bedavalar, ücretsizler, uygunalar, yenilikler, her şey burada. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçeyim. İlk olarak test sunucusundan başlayacağım. Çünkü yeni gelecek olan Cadılar Bayramı ile Pazar Gecesi etkinliği ile ilgili değişiklikler var. Onları sizlere anlatmam lazım. Ücretsiz ay taşı kısmını zaten biliyorsunuz. Günlük girişleri yaparak buradan ay taşları topluyorduk. Şöyle kaçırdıysanız geçiş yapıp ödülleri şöyle toplayabiliyorsunuz. Bakın aldık. Şöyle geri geliyorum. Sonrasında sınırlı süreli teklif vardı. Burayı size gösterememiştim etkinlik açılmadığı için. Buraya da tıkladığım zaman bakın etkinlik kısmına böyle bir etkinlik gelmiş. Buradan da ay taşı toplayabiliyorsunuz. Bakın oyuna gir diyor. Klasik, sıralı, kulüp veya Magic Chess oyna. Bir kez oyna, üç kez oyna. Evet. Bunları yapınca ay taşı topluyorsunuz. Sonra şurada bakın yeni sürüm bonusu dedi ya, buna tıkladığınız zaman bu da yine oyunun etkinlik kısmına geliyor. Günlük girişleri yaparak şunu alıyorsunuz. Şu Cadılar Bayramı şekerini alıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Yanında da şu ay taşlarını toplayabiliyorsunuz. Yani ay taşı toplama etkinlikleri diyebiliriz buna. Sonrasında toplamış olduğunuz ay taşlarını takas kısmına gelerek buradan bakın üste dönüş efektleri, çerçeveler, emojiler. Şurada 5. yıl kutlaması kısmı var. Bunlarla birlikte takas edebiliyorsunuz. Bir nevi Cadılar Bayramı etkinliğiyle 5. yıl kutlamaları iç içeymiş gibi düşünün arkadaşlar. Çok güzel. Buraya hatta şu an ekrana görsel de yansıttım. CYC'nin görseli. O da artık Cadılar Bayramı'na entegre edilecek. Büyük ihtimalle o kostümü de şöyle şeker topluyoruz ya arkadaşlar. Şu şekerlerle birlikte çevirme yaptığımız bir etkinlik vardı. Önceki videomda onu sizlere gösterdim. Ekrana yansıttım. Hatta şu anda yansıtırım. O şekilde çevirmeler yaparak CYC'nin kostümünü de alma ihtimalimiz var. Tabii ki bunlar ihtimal, ileride kesinleşince muhakkak sizlere bilgi vereceğim. Şimdi geçelim ilerleyen zamanlarda oyunumuza gelecek olan yeniliklere. Sıradaki haberim yeni bir timle alakalı, görselini ekrana yansıttım. Bu timin oyunumuza %100 geleceğiyle ilgili kesin bir açıklama yok. Sadece bir söylenti, varsayım diyebiliriz. Güçlü güzeller, süper güzeller başlığı altında bir tim kurulacak. Bu timde kimi? Rabi, Layla, Lolita, Benedetto olacak. Farklı kahramanlar eklenir mi bilmiyorum. Bunlara da özel tim kostümleri gelecek. Dediğim gibi şu anda sadece bir söylenti. İleride bununla ilgili farklı bilgilere ulaşırsam muhakkak sizlere video çekip haber vereceğim. Test sunucularında sezon bitti ve sezon ödülünün alınma ekranını ekrana yansıttım. Gord kahramanının yeni kostümü bizim sezon kostümümüz olacak. Bu kostüme sahip olabileceğiz.
Biraz önce S21 sezon kostümü Gord kahramanına geleceğini söylemiştik ama şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Hatırlarsanız şu anda S21 ilk yükleme ödülü olarak Franco'nun ekranını görüyorsunuz. S22 ilk yükleme ödül ekranında çok büyük bir ihtimalle Fanny kahramanıyla donatılacak. Buradan özel çerçeveyi, Fanny'nin kostümünü ve isim değiştirme kartını alabileceğiz arkadaşlar. Uzun lafın kısası S21 kostümü Gord kahramanına geliyor. S22 ilk yükleme ödülü Fanny kahramanına geliyor. Son anda bir değişiklik olması. Oyunumuza böyle bir team kostüm serisinin geleceğini önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Belerick, Lunox, Gush'un kahramanlarından da bahsetmiştim. Gelecek olan time hatta Harley kahramanını bile koymuştuk. Kostümünün görselleri aynı olduğu için. Ama Harley büyük ihtimalle kolektör olarak gelecek. O yüzden bu time iki tane daha kahraman eklenecek ve eklenecek kahramanların kostümlerinin görselleri de bu şekilde olacak. Yeni bir tim daha çok yakında sizlerle olacak. Detaylara ulaşınca muhakkak sizlere bilgi vereceğim. O timde büyük ihtimalle destek nişancı savaşçı olacak arkadaşlar. Şimdi sizlere çok muazzam bir haberim var. Bunu önceden sizlere söylemiştim ve söylediğim şeylerin çıkmasından oldukça mutluyum. Hero mantığında yeni tim kostümleri geldiğini söylemiştim. Hatta bu timin adının Süper Kötüler olduğunu söylemiştim. Bu timin komutanı da General Void, yani Alpa kahramanı. Diğer kostüm Selena kahramanına gelecek. Diğer kahramanlar belli değil. 2 ile mi sınırlı kalacak yoksa diğer 3 hero içinde süper kötülük kostümleri gelecek mi bilmiyorum ama ekrandaki görselleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni Hero serisi ya da Süper Kötülük serisi kostümlerinin renk tonları bu şekilde olacak. Çerçeveyi görüyorsunuz. Alpa'nın emojisini, saklı heykelini görüyorsunuz. Üste dönüş efektini görüyorsunuz. Öldürme efekti, kill efekti, doğuş efekti, artık neyse hepsi ekrandaki görselde mevcut. Etkinliğin arayüzünde görüyorsunuz. Çok şahane bir etkinlik bizleri bekliyor. Alpa kahramanından sonra Selena kahramanı gelecek. Benim tahminimce Selena'dan sonra da yeni kahramanlar, süper kötü kahramanlar da oyunumuza gelecek. Bu çok güzel bir haberdi. Benim beklediğim ve sizlere haberini vermeyi umduğum bir gelişmeydi. Çok sevindim. İnşallah sizler için de sevindirici olur ama keşke bu kadar pahalı olmasa bu kostümler abi. Keşke bu kadar pahalı olmazsa. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Süper kötülerle ilgili farklı bilgilere ulaşınca muhakkak sizinle paylaşacağım. Süper Kötüler timinin ilk kostümü Alpa kahramanına geliyor ve bir değişiklik olmazsa bu ayın 24'ünde gelecek. Kostüm geldiğinde uygulamalı çevirmesini yaparak sizlere daha detaylı bilgi vereceğim. Mobile Legends oyunu kostüm getirmek ve farklı şeyleri yapmak dışında sosyal şeylere de önem vermeye başladı. Artık oyun içerisinde özel arkadaşlarınızı belirleyebileceksiniz. Yeni bir mod geliyor. Bunun dışında chat ekranda, yani yazışma ekranında emojiler kullanabileceksiniz arkadaşlar. Gülme emojisi, ağlama, farklı emoji, meyveler falan filan, her şeyi zaten görselde görüyorsunuz. Bunların eklenmesi gayet iyi oldu. Oyunun bunu desteklemesi gerekiyordu. Güzel bir özellik yakında bizimle oluyor diyebiliriz.
Mia kahramanından sonra Layla kahramanında Sevgililer Günü kostümü yenileniyor arkadaşlar. Yeni görüntüsü ekrana yansıttığım gibi olacak. Umarım hoşunuza gider. Sıradaki haberim Hayabusa kahramanı ile ilgili. Bu kahramanla ilgili hiçbir haber vermemişiz. Bunu anladım yani. Bu kahraman bayağı bir unutuldu gitti ve popüler bir kahraman arkadaşlar. Sonunda Hayabusa için çok güzel bir kostüm geliyor. Bu kostüm büyük bir ihtimalle kolektör kostümü olarak gelecek. Mobile Legends oyunu son anlarda değişiklik yapmayı seviyor ama bunda yapmaz diye düşünüyorum. Bu kostüm kolektör kostümü olacak. Hatta görmüş olduğunuz efektler işte Hayabusa ulti atarken ki vesaire ki efektler, yani ulti skill efektleri diyebiliriz. Bu kostümle ilgili detaylara ulaşınca muhakkak sizlere bilgi vereceğim. Oyunumuza yakın zamanda böyle bir kahraman gelecek. Kahramanın rolü ne olacak henüz kesin değil arkadaşlar. Kesinleşince sizlere bilgi vereceğim ama güzel bir kahraman bizleri bekliyor diyebilirim ve bu kahramanla birlikte kadınlara özel bir tim kostümü serisi de gelebilir. Detayları daha sonra sizlerle paylaşacağım. Sıradaki haberim ise Povus kahramanı ile ilgili. Povus kahramanının saklı heykeli çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Ve saklı heykeli çıkan kahramanlar genelde yıldız üyelik kostümünü kapıyor. Ve Povus'la ilgili de böyle bir görseli sizlerle paylaşmıştık. Hatta bu kostümün Povus kahramanına kolektör olarak gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Çünkü kostüm bayağı bir havalı. Mobile Legends oyunu bu kostüm bizlere Starlight kostüm olarak verebilir. Detaylar çıkınca sizlerle paylaşacağım. Oyunumuza 114. kahraman olarak bu kahraman gelecek ve kahramanın adı Yin olacak ve savaşçı rolünde olacak arkadaşlar. Birinci skill, ikinci skill, ulti özelliklerinin görüntüsünü görüyorsunuz. Yakında kahramanımız test sunucusunda olacaktır. Test sunucusuna geldiğinde özel bir tanıtım videosu sizler için hazırlarım. Valir kahramanı ile ilgili artık bu görsellerden gına gelmiştir size. Valir kahramanının bu kostümü Legend olarak oyunumuza gelecek. Son bilgiler bu şekilde ve yeni büyülü çark kısmının gelişiyle birlikte büyük ihtimalle Valir kostümü de gelecek. Canlı büyülü çark çevirmesini yaparak sizlerle paylaşacağım. Bakalım inşallah güzel şeyler olur. Şimdi sizlere Harley kahramanı ile ilgili ilginç bir bilgi vereceğim. Önümüzdeki ayın kolektör kostümü büyük bir olasılıkla Harley kahramanına geliyor. Natalia'yı bekliyorduk abi. Natalia'nın kolektör kostümünün gelmesini istiyorduk ama gelmedi. Sanırım Harley kahramanı gelecek. Harley ile birlikte Kimi ve Zilong çarkepi kostümlerini de alabileceğiz. Diğer kostümler hangileri olacak onları bilmiyorum. Ekim ayının kolektör kostümü ile ilgili daha fazla, daha detaylı bilgiye ulaşırsam muhakkak sizinle paylaşacağım.
Silvanna kahramanının yeni kostümü çok yakında bizimle olacak. Büyük ihtimalle elit ya da spesyal olacak. Değişiklik olur mu bilmiyorum ama rahatlıkla alabileceğiniz bir kostüm olacak gibi gözüküyor. Bu kostümle birlikte de şu an görselini gördüğünüz emoji bizimle olacak. Ama şöyle bir duyum da var. Kostüm geliyor, bir de emoji geliyor arkadaşlar. Yıldız üyelik olabilir. Yıldız üyelik olmasa da Mobile Legends oyunu ekstra bir etkinlikle birlikte bu kostüm ve emojisini bizlere ücretsiz verebilir. Ya da çok uyguna, her şeye hazır olun derim ben size. Oyunumuza yakın zamanda gelecek olan etkinliklerle birlikte bu iki avatar çerçevesine de sahip olabileceğiz. Magi Chess alanının komutanlarından Ria kahramanı için yeni bir kostüm anketi var. Ekrana yansıtmış olduğum kostümlerden bir tanesi kahramanımıza elit kostüm olarak gelecek. Oyunumuza yeni gelecek olan Fanny ve Valir kostümlerinin ikonları da bu şekilde olacak. Şimdi sizlere çok süper bir gelişmeyle ilgili bilgi vereceğim. Zaten görselden de anlamışsınızdır. Oyunumuza Gmail, Facebook, işte Moonton, bunun dışında Game Center, VK, buna benzer bağlantı kısımları vardı ve bunlara TikTok ekleniyor arkadaşlar. Artık TikTok hesabınızı Mobile Legends'a bağlantı olarak ekleyebileceksiniz. Bu şu demek oluyor. İlerleyen süreçlerde gelecek şahane bir özelliği sizlere anlatacağım burada. Mobile Legends oyunun içerisinde yapmış olduğunuz plays hareketleri kısa video halinde alıp, hani kaydetme özelliği var ya Mobile Legends'ta, bunları kısa video halinde alıp otomatik olarak TikTok'a yönlendirebilip paylaşım yapabileceksiniz. Gerçekten şahane bir özellik, çok yakında sizlerle olacak. Oyunumuza ekranda görselini gördüğünüz yeni bir animasyon arka plan eklendi. Bu birçok kahramana ve market alanına gelecek bir arka plan olacak. Bunun dışında ekrana şu anda iki tane görsel yansıtıyorum. Burada bazı Mobile Legends kahramanlarını görüyorsunuz. Bunlarla ilgili etkinlik gelebilir. Hatta kat kat krep etkinliği bile gelebilir. Kesin detay yok. Sadece görsellere ulaştım. Sizinle paylaşmak istedim. Detaylar çıkınca muhakkak sizlere bilgi vereceğim. Son haberim ise emojilerle alakalı. Mobile Legends oyununa yeni emojiler eklendi ve var olan emojiler güncellendi arkadaşlar. Şimdi sırayla onları izleyelim.
Rendang malakas!
Echo proud, echo loud.
Let's play the storm!
It's
One shot!
TNC. Nice G.
Anika, panik lah masa enggak?
Jangan lupa stiker.
<laughs> Well played, bro.
Go Onic.
RRQ Jaya Jaya Jaya.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bolca like bekliyorum. Bu videoda sizlere çok önemli, çok güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. O yüzden like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Yine açıklama kısmındaki Discord adresinden Discord'uma gelerek benimle muhabbet edebilir, oyunlar oynarız, eğleniriz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.